Evet, beşinci soruya geldik gençler. Bu dizelerin hangisinde hem sözcük hem de ek biçiminde zamir vardır? Şimdi burada dikkat edeceğimiz ek biçiminde zamir. Şimdi gençler, ek biçiminde zamir iki çeşitti. Neydi bunlar? İlgi zamiri. Neydi ilgi zamiri? Ki'ydi. Bir de iyelik zamiri. Yani ek biçiminde zamir dediğinde ilgi zamiri olan ki ve iyelik zamirini, yani iyelik eklerini arayacağız. Şimdi şıkları okuyalım, seçenekleri. Sendeki kaşlar bende de olaydı. Şimdi ben kelimesi kişi zamiridir ve kelime halindedir. Burada iyelik zamiri olmadığı için cevabımız bu değil. Ben değiştim biliyorum, hem sakal bıraktım. Şimdi ben kelimesi kişi zamiridir ve kelime halindedir. Burada ek biçiminde zamir olmadığı için bu da değil. Önünden geçtiğim halde beni tanımadın. Şimdi gençler, önün dediğimizde buradaki ün eki iyelik zamiridir. İyelik zamiri için pratik bilgimiz neydi? Başına benim, senin, onun gibi bir zamir getiriyoruz. Senin getirdiğimizde ortaya çıkıyor. Senin önünden. Bu aynı zamanda belirtili ad tamlamasıdır. Fakat buradaki tamlayan ne olmuş? Düşmüştür. Ben kelimesi de kelime halindeki zamirdir. Yani kişi zamiridir. Böylece cevabı da bulmuş olduk. Cevabımız C seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. Şiirlerim kül rengi kumrular gibi uçuşuyor. Şimdi kül rengi dediğimizde burada iyelik zamiri var. Ya da iyelik eki de deniyor. Sadece ek halindeki zamir olduğu için olmuyor. Aynı zamanda belirtisiz ad tamlaması da var değil mi? Kül rengi. Ne rengi? Kül rengi. Belirtisiz ad tamlaması. Beşinci cümleyi okuyalım. Dün onu üzecek ne söylemişim? Şimdi onu kelimesi kişi zamiri kelime halinde. Ne söylemişim? Şimdi ne kelimesi de soru zamiridir. Gördüğünüz üzere kelime halindedir. Bu da değil. Çünkü cevap soruda ne diyordu? Hem sözcük hem ek biçiminde zamir olması lazım. Her ikisini taşıyan da üçüncü cümledir.
Evet gençler, altıncı soruya geldik. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi farklı bir zamirdir? Şimdi göz ucuyla kelimelere bakalım. Odur, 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 odur. Evet, gördüğünüz üzere o kelimesi geçiyor. Şimdi gençler, o kelimesi için biz ne demiştik? Hem işaret zamiri olabilir, hem kişi zamiri olabilir. Farkı neydi? Hızlıca hatırlayalım. İnsanların yerine kullanıldığında kişi zamiri oluyor. İnsan dışındaki bir varlığın yerine kullanıldığında ise ne oluyor? İşaret zamiri oluyor. Bu bilgiyi unutmadan soruyu çözelim. Bir de ne demiştik? Kelimeler cümle içerisinde anlam kazanıyor. Yani sadece kelimeyi okursan, kelimeye takılıp kalırsan yanlış yaparsın. Cümlenin tamamını okumamız gerekiyor. Yani sadece şekil değil, anlamı da göz önünde bulundurmamız lazım. A şıkkını okuyalım. Gönül kimi severse güzel odur. Şimdi gönül kimi severse diyorsa o zaman burada insandan bahsediyor. Ve ne diyoruz buraya? Kişi zamiri. B'ye bakalım. Dervişin fikri ne ise zikri de odur. Şimdi fikir diyor. O halde burada işaret zamiri olmuş. C'yi okuyalım. Sürrealist ressamlar arasında en ilginci odur. Şimdi ressam diyor, odur diyor. İnsan yerine kullanıldığı için kişi zamiridir diyoruz. D'yi okuyalım. Mühür kimde ise Süleyman odur. Yine kişi zamiri. Son seçeneğe bakalım. Kim doğruyu söylerse yiğit odur. Yine kişi zamiri çünkü insan yerine kullanılmış. O halde cevabımız B seçeneği oluyor. Çünkü evet, yedinci soruya geldik gençler. Aşağıdakilerin hangisinde ki bir ismin görevini yüklenmiştir? Yani bir ismin yerine kullanılmış. Burada ilgi zamiri aramamız isteniyor. Okuyalım. Ne güzel gökteki yıldızlar, parlak ay, denizdeki yakamoz. Şimdi gençler Türkçe'de üç tane ki vardı. Bağlaç olan ki, sıfat yapan ki, bir de ilgi zamiri olan ki. Şimdi sıfat konusunda ben size pratik bir bilgi vermiştim. Sıfat olan ki bulunma durum eki, yani D D'dan sonra geliyordu. D D, T T'dan sonra bir ki geliyorsa o yüzde yüz sıfat yapan ki'dir. Tamam mı?
Sıfat yapan ki'dir. Bu aynı zamanda yapım ekidir. Bu da yine aynı şekilde sıfat yapan ki. Bu değil. Evdeki hesap çarşıya uymazmış ya. İşte öyle oldu. Evdeki hesap. Hangi hesap? Evdeki hesap değil mi? Bak ismin önüne gelmiş. Mesela yukarıda da vardı. Hangi yıldızlar? Gökteki yıldızlar. Hangi yakamoz? Denizdeki ya da neredeki? Denizdeki gibi. Bu da yine sıfat yapan ki'dir. Gördüğünüz gibi bulunma durum ekinden sonra gelmiş. Cevabımız bu da değil. Tüm çocukların papucu yırtıktı kendininki gibi. Şimdi ilgi zamirini anlatırken ne demiştim? İlgi zamiri de ilgi ekinden sonra geliyordu. O yüzden inki ya da imki gibi şekillerde karşımıza çıkıyor. Bak kendininki. Aslında buradaki ki papuç gibi kullanılmış. Mesela çocukların papucu, kendi papucu. Kendi papucu denmemiş, kendininki denmiş. Ve buradaki ki de ilgi zamiridir. Çünkü ismin yerine kullanılmış. Cevabı da bulmuş olduk. Diğer seçeneklere bakalım. Aklımdaki soruların cevaplarını aradım yıllarca. Şimdi gördüğün gibi yine bulunma durum eki var. Sonra ki gelmiş. Sıfat yapan ki'dir bu. Yani gözün kapalı yapabilirsin. İsmin önüne gelmiş. Bak sorular isim. Hangi sorular? Aklımdaki sorular. Bu da değil. Sesindeki sitemi duymamak mümkün değildi. Bak yine bulunma durum eki. O zaman bu ne olur? Sıfat yapan ki olur. Sitem. Hangi sitem? Sesindeki sitem. İsmin önüne gelmiş. Evet, cevabımız C seçeneği. Evet, sekizinci soruya geldik. Aşağıdaki soru sözcüklerinden hangisi zamir değildir? Demek ki dört tanesi zamir. Bulalım. Şunu unutmuyoruz. Soru zamiri olan kelimeye verdiğimiz cevap ya bir isim oluyor ya da başka bir zamir oluyor. Bunu unutmuyoruz. Okuyalım. Anlamıyorlarsa anlamadıklarını kim fark edecek? Şimdi kim sorusuna cevap verelim. O ya da Ali. Ne oldu? Cevabı isim de olabiliyor, zamir de olabiliyor. O halde bu ne olur? Soru zamiridir. Ne diyordu bize? Zamir, soru zamiri değil, onu bulacağız. Derin, üzgün mavi bakışları neyin var diye soruyordu. Bu da yine aynı şekilde soru zamiridir.
Nereye gideyim? Birdenbire boşalan yolların ortasındayım. Nereye? Mesela cevap vereyim. Oraya. Gördüğün gibi zamir oluyor. Bu da yine aynı şekilde soru zamiri olduğu için cevabımız bu da değil. Nerede olacağını kimseye haber vermezsen zor durumda kalabilirsin. Nerede? Yine aynı şekilde soru zamiridir. Bu da değil. Son seçeneğe bakalım. Nasıl da geçti bütün yaz, daha oyna sen biraz. Şimdi nasıl kelimesi gördüğün gibi fiile yöneliyor. Sen nasıl geçti? Cevap verelim. Güzel geçti. Bundan dolayı bu kelime soru zarfıdır diyoruz. Cevabımız da E seçeneği.